Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda daha önceden de tanıttığım Simple Coin'in uygulama güncellemelerini sizlere aktarmaya çalışacağım. Yatırımla alakalı güncelleme yapmışlar. Biliyorsunuz zaten Simple diye kripto uygulamaları var. Alım satımı yapılabiliyor. Aynısını Telegram'a da entegre etmeye çalışmışlar. Şöyle anlatabilirim. Invest kısmına geldiğimizde kazandığımız Simple'ları küçülterek birim olarak şöyle mesela altı milyon Simple var ama altı bin üç yüz K Simple tarzında bir birime dönüştürüyorlar. Aynı bir borsa niteliğinde uygulamayı kullanabiliyoruz. Mesela Bitcoin'e geldiğimizde hemen açılsın grafik, anlatmaya devam edeyim. Açıldı. Mesela buy diyoruz. Buradan dolarla işlem yapılmış gibi K Simple'ları kullanabiliyoruz. Bakiye olarak aşağıda da kaldıracımızı seçiyoruz. Burada kar al, stop loss koyma seçenekleri de sunmuş bizlere. Mesela sabah bir tane pozisyon açmıştım denemek için. yüzde yirmi <laughs> zarardaymışız, olsun. Ve şöyle bir güzelliği var. Şu an ekranda tüm kriptolar vesaire var. My Positions'ta da pozisyonlarımız karşımıza çıkıyor. Genel olarak görebiliyoruz burada hepsini. History kısmında kapandığında karlarımızı, zararlarımızı görebiliriz. En sağda da Simple Coin'e tıkladığımızda eski farming kısmına geri dönüyoruz. Burada iddia kısımları var. Çekiliş kısımları var. Burada hediye gönderme kısmını kullanmıyoruz zaten. Burada da çarkınızı çevirebilirsiniz. Görevler aşağıya gelmiş. Invest'e tıkladığınızda az önceki ekrana gidiyorsunuz. Yatırım ekranına. Ee, Earn kazan kısmında çarpı ikilik bir kazancımız var şu an. Bundan sizler de faydalanabilirsiniz. Aşağıdaki görevleri de tamamlayabilirsiniz. Ben günlük profile gelip withdraw yapıyorum. Hemen şöyle sizlere de gösterebilirim. Maksimum diyorum. Aklıma geldikçe çekiyorum. Çünkü neden olmasın? Airdrop zamanı donsuz kalmama fikirleri geliyor aklıma sürekli. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Simple Coin ile alakalı gelişmeler olursa tekrar sizlere aktarmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.